Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi Erdoğan'dan geri başka adam yok. Baba yiğit mi göstermiyor bana. Hani nerede?
Altılı masa var.
Lan bunlar bir olmaz, onlar bir gecede satarlar ya. <laughs> Hemşerim. La vallahi satarlar hemşerim ya.
Niye satsınlar? Onlar da bu vatanın evladı değil mi?
Abi satarlar abi. Bak. Rahmetli Ecevit. Bak iyi adamı da bak. O adama ben bir bak iyi diyorum bak. Bir adam bir gecede sattılar adamı. Bir gecede Allah bullak oldu. Hiç bakan bulamamış ki ta gitti Amerika'dan bakan getirdi. Ne işin var senin Amerika'da? Soruyor, Türkiye'de bakan yok mu? Kokum kesildi. Doğru mu? Doğru mu yanlış mı? Sen kendin de doğrula bunu. Yanlış yapmayacaksın. Doğru mu?
Doğruluyorum, sıkıntı yok.
Yalnız ya ben şey yapıyorum. Adımız kura çekecek. Daire alacağız. Bize çıkmayın. Nasıl oluyor ben anlayamadım.
Noter huzurunda çekiliyor kurallar.
Abi noter ucunda bir adın çıkmaz mı ya? Yoksa fakire vermeyeceksin ki.
Nasip değil mi?
Zengine mi vereceksin illa yani?
Demek ki nasip değil.
Kılıçdaroğlu ya.
Neden?
Ya yeter, bıktık bıktık. Bıktık. Bıktık.
Millet öyle diyor ya, 20 yıldır ne yaptığını düşünmüyor. Ne hastaneler niye şey yaptı ya, batırdı.
Hastane mi? 80 milyon ona çalışıyor.
He?
90-100 milyon çalışıyor.
Ya bırak Allah aşkına şunları, ne?
Hastane neymiş? Hastane.
Sen zamanında ben ana babanın cenazesini çıkaramıyordu, hayır mı?
40 yıl borçlandı. He, ben onları geç.
20 yıldır ne görüyorum burada?
Bu millet 40 yıl borçlu.
Aç karnımı doyuramıyorum diye konuşmayacaksın.
He. Sen öyle de.
Ha?
Hastaneymiş.
Ha ne yapmış ne?
Hastane bu, doktor yok, doktor. Doktor yok. Hadi 15 günden önce bana sıra.
Ya? Hayır mı ya?
Hastanede. Hastane.
Bu şehir hastaneleri ne?
Ya hadi bana randevu al hadi.
Doktor git de doktoru yok.
Hadi bana randevu al 15 günden önce.
Göstersene.
Dur ya dur.
Sen zamanında şu kadar millet var. Analarını babalarını senette çıkarıyorlardı. Hayır mı?
Zamanında millet hep gecekondu yaptı.
He? Ben bir tane kaloş parayla satıyordu.
He.
Hayır mı? Nerede? Ne yaptı?
Ya sen geç onları, sen ya geç. Sen geç, yalakalık yapmayın geç.
Bana konuşma. Dur. Ha?
Memleketin anasını belledi be. Ben 15 sene görev yaptım. Ben il yönetim kurulu üyeliği yaptım AK Parti'de.
Ne yaparsan yap.
He. He, sen onları
Vatanımız sağ olsun, vatanımız, her şey vatan. Her şey gelir geçer. Tamam mı? Bugünlerde gelip geçecek.
ben 15 gün önce sıra alamıyorum hiçbir hastanede.
Bugünlerde geçecek. Türk'ün dostu Türk'ten başka yok. Her Türk'üm diyen Müslüman. Her Türk'üm diyen vatansever.
Vatanı sattılar, vatanı bırak.
Erdoğan.
Neden?
Neden? Yapılan her şey gözümüzün önünde. Bir de imanlı. Ondan sonra vatanını sever. Hain değil. PKK ile işbirliği yapmıyor. Bütün vatana ve bütün Müslüman alemine liderlik yapıyor. Daha bu adamdan iyi bir adam bulamayız.
Bırak abi, komedi olma be.
Ne komedisi? Git.
Komedi olma.
Komedi ne komedisi?
Hadi. Hadi oradan saçmalama. Adam yarın bugün memnun diyor, yarın elini sıkıyor. He?
Memnunuz biz.
Bırakın, bırak şimdi.
Sen memnunsan git.
He, kime var ya, kimle kavga ettiyse, kimle düşman olduysa yarın gitti bir yerlerini öptü.
Memnunuz. Niye yok?
Konuşturma beni.
Hiç kimse yapmıyor.
Ha, ekonomiye bak, ekonomiye şimdi.
Hiç kimse yapmıyor.
Sus.
Gidip de Kılıçdaroğlu gibi o gidip de petrol ofisinde kek yiyip geliyor.
Bırak. La Kılıçdaroğlu ne yaptı? Ne yaptı? Adam ne yaptı? Ülke mi yönetti? Kılıçdaroğlu ülke mi yönetti?
Git.
He, ülke mi yönetti?
Para istiyor.
Bir dakika.
Amerika'da danışman getiriyor.
Ya hiçbiri benim babamın oğlu değil. Bak hiçbiri benim babamın oğlu değil.
Amerika'dan danışman getiriyor.
Ya bırak abi.
Amerika ne dedi Amerika?
Asıl Amerika'nın.
Aptallık yapma dedi, seni yıkarım dedi. Ne oldu, sesi mi çıktı?
Ya bırak komedi ya.
Yıkamıyor işte, yıkamayacak.
Şş, şş.
İşte hainler Amerika, İngiliz
Hey hey. Bana
Ondan sonra
olduğu
bak bana.
adamı
yıkamıyor.
Pederi vermiyordu ya, pederi.
bıraktı.
Niye verdi?
Adamı niye bıraktı?
Niye?
Aldı gitti adamı.
Pederi vermiyor diye niye verdi?
Verdi, verdi.
He? Şş, bir dakika dur daha sus sus.
Bak, petrol alırım dedi, alamadı.
Daha dur seni daha çok bozacağım sen dur.
Şimdi bak bunu destekleyen kim var biliyor musun?
Sen beni bozamam.
Bak dur.
İngilizler destekliyor.
Araba bana bak.
Amerika, Araplar. Üç tane.
Elçiliğin içinde adam öldürdüler.
He.
He?
Kestiler.
Dosyası nerede lan? Kapattılar gittiler.
Bize ne?
He?
Arabistan'ın adamı bize ne?
Senin ülkende yaptı. Vatan haini.
Sana ne? Sana ne?
Asıl vatan haini sizsiniz.
Sen git de sen şey hiç vatana sensin.
He? Ula bırakın ula. Bırakın. Aa, gözünüzü
Vatana
Bak böyle
açın, gözünüzü açın.
sen aç gözünü.
kinleşmeyin. Böyle kinleşme.
Gözünüzü açın.
Ha.
Erdoğan gavurlar asıyor
Arkadaş ne yaptı lan Erdoğan?
Hiç.
Erdoğan'a, hiç şeyiniz yok.
Ne yaptı da
La her gün
babasının
He?
30 tane genç ölüyordu.
parasıyla mı yaptı? Benim vergimle yaptı.
Her gün 30 tane gencin ölüyordu.
Benim vergimle. Benim vergimle yaptı.
Ne verdin?
Babasının cebinden mi çıkarttı yaptı he?
Herhalde yapacağım. Vergi vereceğim tabii.
Ne yaptı? Ha? Şş, bana bak. Merkez bana bak bana. Merkez Bankası'nın paraları nerede?
Orada duruyor, orada.
He?
Orada duruyor.
Babayı duruyor. O yüzden böyleyiz ekonomi olarak.
Orada duruyor. Orada duruyor. Git de bak canım.
He? Dolar ne kaç para? Mazot kaç para?
Ulan sen Amerika'da enflasyon var.
He? He?
Avrupa'da enflasyon var. Adamlar yiyecek ekmek bulamıyor.
Ya bırakın. Ya özenme özenme.
Git.
Onlar bizi özeniyor diyorsunuz ya.
Gemiler
Özenmeyin onlara, özenmeyin.
Ben mi?
bedava mı indi denize?
He?
Gemiler
8 bin lira maaş
Bırakın.
bedava mı iniyor?
alıyorum. Allah
He?
SİHA'lar bedava mı yapılıyor?
bereket versin.
Gemiler
He?
Yetiyor bana.
bedava mı iniyor?
Bana bak.
Bana yetiyor. Bana
Osmanlı geldi
Dur.
yetiyor.
geldi, korkmayın. Osmanlı geri geldi.
Allah da size
O
He he.
gözü
gemiler indi,
Ya
doymayana vermesin.
SİHA'lar yapıldı, korkma. Osmanlı geri döndü. Sizin korkunuz bu.
Osmanlı hiç gitmedi ki. Biz zaten Osmanlı çocuğuyuz. Manyak mısınız oğlum?
Niye 4 tane gemi bedava mı iniyor?
He, rahatsız mısınız?
SİHA'lar bedava mı yapılıyor?
La salak mısınız? Nesiniz anlamıyorum.
E sen salak mısın? Konuş.
La kardeşim zaten Osmanlı çocuğuyuz biz.
Ben kendine
Biz Osmanlı çocuğunu hiçbir zaman inkar etmedik ki.
kaybetme.
Hiç inkar etmedik, inkar etmedik.
Teröristleri dışarıya çıkaracağım diye kim la?
İnkar etmedik Osmanlı'yı.
Kim çıkaracak teröristleri dışarıya?
He? La nereye çıkarttınız?
He?
He? Nereye çıkarttınız?
Çıkaracağım diye kim? Hangi?
Ya şimdi içişlerinden bahsettirmeyin bana.
He?
Hani terörist bitti diyorsunuz.
Sen kendine gel.
Terör bitti diyorsunuz. Hala şehit geliyor.
Osmanlı geldi geldi, korkmayın. Osmanlı geri döndü.
He? Hanginize cevap yetiştireyim? Gel sıra sende mi? Gel. He? Hanginize? Terör bitti diyorsun ya terör.
4 tane gemiler bedava inmedi aşağıya.
He? Terör bitti diyorsun.
Şehit geliyorsa petroller uçtu.
Hala şehit geliyor. Nerede geliyor?
Petrol aldı.
He?
Çıkaramıyordum, korkuyordunuz.
Ya bırakın.
Geldi adam çıkarıyor şimdi.
Ya ben size bir şey söyleyeyim. Bu adamın karşısına gazoz kapağını koy.
Sondajları vurdu, korktu.
Ona ver.
Oğlum.
Kılıçdaroğlu abi.
Neden?
Abi bıktık yeter artık ya. Ben çiftçiyim, ben bıktım.
Kaç para maaş var? Cebimizde para yok. Para, para.
Cebimizde para yok vallahi bak.
Çiftçinin durumu iyi değil mi şu anda?
Çiftçi çok kötü abi. Çiftçi Abi gübrenin fiyatını biliyorsun, mazotun fiyatını biliyorsun.
Neden?
Biz daha neyi söyleyelim? Hepimiz de çiftçiyiz.
Destek vermiyorlar mı? Gübre, mazot desteği falan.
Ya desteği ekene biçene vermiyor ki.
Kime veriyor?
Ankara'da yaşayan tarla sahibi insan alıyor. Kimsenin cebine 25 kuruş girmiyordur, istiyorsanız sor.
ÇKS belgesi.
ÇKS belgesi zorunluluğu var. ÇKS belgesini de herkes bulamaz, yapamaz. Ondan dolayı desteği de burada yaşayan tarla sahipleri alıyor.
Biz Erdoğan diyoruz.
Neden?
Çünkü bütün kararlarının sözünün arkasında duruyor. Yurt dışındaki politikası da sağlam. Ülkemizi iyi şekilde temsil ediyor. Öbürleri de birbirinin ağzına bakıyor. O bilmem bir şey istiyormuş, bu bir şey istiyormuş. Yani eski sistemi geri getirmek istedikleri için biz yanında durmak istemiyoruz. Çünkü bunları biz yaşadık. Ben de şimdi bir emekliyim. Maaşım hastalandığım zaman evime kadar geliyor. Eski sistemde kapının önünde kalıyordun yani. Onun için arkasındayız.
Altılı masa yönetemez mi?
Kesinlikle yönetemez. Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar. Daha bir güne kadar vizyonlarını açıklamış kişi değiller. Bir tane aday bulamadılar. Kendileri de onlar gibi insan ama kendilerinden birisi ben adayım diye daha net olaraktan çıkmadı. Hepsi birbirine saman altından yani böyle gizli gizli konuşuyor. Onun için net kararı olduğu için biz Erdoğan taraftarıyız.
Erdoğan.
Neden?
Seviyorum. Her türlü yardımı var her şeye, herkese.
Ekonomik olarak çok şikayet var yalnız vatandaştan.
Biz etmiyoruz. Teşekkür ederiz. Çok seviyorum Cumhurbaşkanı'nı.
Sağ olun.
Kılıçdaroğlu yeter 20 sene.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeniliğe bakacağız kardeş.
Erdoğan.
Neden?
Abi yaptığı işlere bakıyoruz onun için. Ne?
Biraz daha fazla zam yapsın. Burnunuzdan getirsin. 2000, 3500 lira maaşından geçinmeye mahkum ediyor.
Primin 15-20 lira alan var. Sen ödememişsin, prim ödememişsin hemşerim.
Ne demek prim ödememiş? 30 sene çalışan bir insan 15 sene 3500 lira maaş alıyor şimdi.
Kaç lira alıyorsun?
3500.
5,5 oldu.
5000, 5,5 kaç kuruş aldın?
5.
Cebine girdi mi? 1,5 aydır tespit edildi, açıklandı mı? Verildi mi? Cebine girdi mi? Aldın mı maaşı? Daha siz her şeye mahkum olacaksınız. Ama az bile. Çünkü her şeye razı oluyorsunuz. Koyun gibi oldu millet. İnsan sesini çıkarmaya çıkarıyor.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan burnunuzdan getirsin, o zaman daha da şey olacaksınız. Biraz kafayı çalıştır. Niye gelecek? Ben İran'a dönmek istemiyorum. Ha, demokrasi, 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 anladın mı? Ha, kaç kuruş aldın? Cebine kaç kuruş girdi 5500 liradan?
Kaç para var diye sordu ya.
Ha, kaç kuruş girdi cebine? Onu söyle bana.
Bizim milletimizde yani böyle bir kafa yok yani. Şimdi bizim milletimizde bir savaşçı ruhu var. Bizim Türk milletini sür dağa, mehter marşını çal, tamam mı? Dağa çıkar savaşır. 15 Temmuz'da görüldüğü gibi yani. 15 Temmuz'da ne yapıldı? Peki mermiye kafa attı. Adam tankın altına yattı yani.
Ezilsin diye tankın altına. Onun için zihniyeti değiştiremezsin. Şuradaki geç hepsinin bak şuradaki %80'i emekli. %80'i emekli, ceplerinde de 50 lira para yok. Torununa verecek harçlığı yok. Daha hala savunuyor millet yani. Yani şimdi demin de dediğim gibi yani artık babamızın doğrusunu söylüyoruz. Hiç kitaptan okuduk gibi bir şu doğru demiyoruz yani. Görerek doğruyu eleştirmiyoruz. Hani bu ruh, bu zihniyet değişmediği sürece biz böyle yani yıkılmaya mahkumuz yani.
Erdoğan tabii.
Neden?
Kılıçdaroğlu. Selam.
Neden Erdoğan?
Buna sor bunu. Buna sor.
Sabahtan beri ben buradayım.
Neden Kılıçdaroğlu?
Para gitti. Çünkü bir gömlek aldım. 220 lira. Yani maaş aldım. Eve gidip kirayı veremeyeceğim. Nasıl yapacağım onu düşünüyorum. 220 lira şu kötü gömlek. Ha şurada şurada. Ya bu memlekette bir de başkası gelsin yönetsin bir. 20 yöneti ye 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 bitiremedi ha. Poşet bile yırtıldı bak poşet. Poşet bile parçalandı.
Erdoğan dururken Kılıçdaroğlu olmaz ki.
Niye olmasın?
Olmaz.
Erdoğan.
Neden?
Niye ben Erdoğan'a veriyorum?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Allah Allah. Sen bilmiyor musun?
Kim olmalı?
Erdoğan olacak tabii.
Neden?
Ulan görmüyor musun kardeşim?
Neyi göreceğim?
Allah Allah. Çok güzel yapıyor. Bir anket yapalım, bizim sokağın başından girelim. Ama keşke o imkan olsa. Her evin önce mutfağına girsek, buzdolabına, gardıroblarına, ayakkabılara baksak yani. Ayakkabıda herkesin 3 çift ayakkabısı var. Bak ben söyleyeyim. 1, 2, 3. Emin ol ki 3 çift ayakkabı var. Emekliyim.
Dayı almasın mı adama?
Efendim?
Adam ayakkabı almasın mı kendine?
Onun da 3 çift.
Almasın. Benim 10 çift ayakkabım var. Erdoğan mı aldı bana? Erdoğan mı aldı bana?
Ulan sen aldın kardeşim.
Ben aldım.
He? Ama biz...
Yani ben kendi Erdoğan almadı ki kardeşim yani.
He tamam helal. Kardeşim biz ona adamıyorduk.
Ne yaptı abi?
Ben emin ol ki yırtık pantolonla yarım ayakkabıyla işe gittiğimi hatırlıyorum. Ayakkabı bölündü, ayakkabılarım kış. Tren de gelmedi, sık esnafın tren de gelmedi. Ya üşüdü, ayaklarım üşüdü. Bindim Sincan'a gittim o trene. Ayakkabı yarım ya. Bugünler ben unutmadım. Biz ekmeğe 5 ekmeği alamazdık ya. Biz sabahleyin camiye gidersin, giderken bir işaret korsun oraya, bir tüy korsun. Camiden çıkar gelsen bakarsın ki tüy uçmuş vatandaş, ekmek yok. Sıraya girersin. Bir bitireyim kardeşim.
Ben sen bitir de bir kelime söyleyeyim sana ha. Sen beş ekmek alıyorsun da bir sene içerisinde bak bir yıl içerisinde bir evin alımı sadece en kötü 250 3 milyon bak 3.
Ben bilmem.
Şimdi bir içerisinde 1 trilyondan aşağı alamıyorsun. Sen
bizim aklımızdan 3 lira 5 lira çıkmıyor. Bu bize 50 lira 100 lira pahalı geliyor. Emin ol ki herkes dışarıdan yiyor.
Adam evinde oturuyor, telefon ediyor. Yemek pasatı geliyor. He?
Eskileri mi konuşuyorsunuz gene?
Şimdiyi konuşuyorum.
Şimdiyi konuşun ya.
Şimdi arkadaş eskiyi konuşuyor.
Daraldık, bitti Türkiye. Ha yok.
Eski değil de bir yıl, bir yıl.
Eski değil.
Bak bir yıl geri, bir yılı geçtim.
Bir yıl içini konuşuyor.
Bir yıl için dedim ki
Hayır.
Bir yıl içinde neler
Herkes
bak ben sana bir kelime,
oldu?
sefa içinde.
bak yine sana saygım sonsuzdur. Bak yaşa bende büyüksün.
O senin iyiliğin kardeş.
Sen eskiliğinde bak bir kelime söyleyeyim. Diyor ki eskide diyor ki hastanelere değil mi diyor. Sabah 5'te kalkıp hastanelerde bekliyordunuz değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Doğru değil. Ben şimdi 10 yere hastaya gidiyorum, muayene oluyorum, geliyorum.
Ya şimdi dayım anlatamıyorum ki sana.
Ben eskiden gider, hastaneye gider, hasta olur.
Şimdi telefonu açıyorsun, randevu alıyorsun, seni 3 aya geri atıyor.
Hiç de bile.
Nasıl işte bile?
Ben gidiyorum, muayene oluyorum, geliyorum.
MR'a 4 ay aldım. 4 ay.
Ya sen hastaneye gitmiyorsun.
MR'a 4 ay. Gözüm için MR'a. 4 ay. Hadi öldüm. Hadi gözüm gitti. 4 ay MR mi olur ya?
Allah korusun hemşerim, Allah korusun. Allah elinden versin.
Allah korusunu mu var?
Ya en kötü 3 ay.
Kötü.
Sağlıkta reform yaptık.
Ula bir inşallah de kardeşim yani. Allah korusun.
Sağlıkta reform. Ha, buyur.
Durumlar çok iyi arkadaş.
Buyur.
Ben bilmem.
Hastaneden geliyorum.
Durumlar çok iyi. Ben emekliyim.
Neyi iyi dayı? Neyi iyi Allah aşkına?
Ne şiddetleniyor? Niye şiddetleniyor?
Ha işte adam gösteriyor sana.
5 dakikada işim bitti geldim bak.
Tartışma yok. Daima sen eskilere şöyle bir bak.
Hayır.
Sen gençlere, sen gençlere, sen gençlere örnek olman gerekirken sen
Eskiye söylüyorum şimdi. Şu hastaneye, şu postane, her şey elimizin altında ya.
Ya ne var hastanede ya?
başlıyorsun ki diyorsun ki
Allah, her şey var.
Gidiyorum kuyruk bekliyorum.
bak dayıcım bak.
4 aya MR alıyorum ya.
Hiç de bile. Hayır.
Dayı kaç evladın var?
Ben iki saatte muayene oluyorum, geliyorum.
Dayı kaç evladın var?
Diyor ya, hayır diyor ya.
3.
3 evlat. Allah sana bağışlasın.
Amin.
3 tane evladım var.
Heh.
Değil mi?
Sana da.
Bir kelime söyleyeyim. Eskiyle bu zamankini kıyaslasan değil mi?
Heh. Bu zaman iyi.
Müsaade et.
Bu zaman çok çok iyi.
Bak şimdi neyi?
Emin ol ki çok iyi.
Bak
Herkes at alıyor, araba alıyor, ev alıyor.
araba, bir tane araba alanı göster.
Ha soralım, şunları soralım.
Arabası olmayan var mı?
Bir tane araba alanı göster.
Arabası olmayan var mı Allah aşkına?
Dayı adam otogardan İstanbul'a gidemiyor.
Dairesi olmayan var mı? Kaldı mı?
Ya kira bugün en kötü kira 5000 lira ya.
Ya vallahi birincisini aldılar şu iktidarda birinci, vallahi ikincisini alıyorlar.
Durumlar çok iyi kardeş.
Ama şu anda şu ara biraz yükseldi. Şu 250 lirayken var ya, birini aldılar ikincisine bakıyorlar.
Ben sana bir kelime söylüyorum. Bak hepimiz Müslümanız değil mi? Hepimiz Müslümanız değil mi?
He inşallah.
Bak
Tabii elhamdülillah.
Arabası olmayan var mı?
hepimiz Müslümanız değil mi?
Bir tanesi.
Kalkıp da bir tanesi Erdoğan'ı peygamber ediyorsa ben o adamın aklında şüphe duyarım.
Hepsi, herkesin var. Şey yaratmayın bak. Şu iktidar
Ben uçtum. Ula
Bak ben o adam
gitsin vallahi acımızdan ölür.
edersin bana ne? Ben etmiyorum.
nasıl etmiyor?
Ben etmiyorum.
Sen savunuyorsun dayıcığım.
Edersin.
Sen ilah ediyorsun dayı.
Var değil mi? Var.
Kim?
Ya sen şu anda konuşmanda ilah ediyorsun adamı.
O klasik.
Sen öyle anlarsan anla, ben ne öreyim?
20 yıl, 25 yıldır tek başına yönetiyor. Ülkenin haline bak ya.
Ha maşallah ne güzel. 25 yıldır.
Halinde ne var abi?
Vermesin.
20 senedir ya.
Ne var ne yok?
Gözünü seveyim.
Ne yok? Hacım,
Dayı.
Bir yalanı bari yalanı bari konuşmayın abi.
iyi misin? İyi misin?
Niye?
Ne yalanı be? Ne yalanı?
Ya sahte
Göreceğim.
Bir saniye abi. Kaç lira maaş
Bir taraftan giriyor öbür taraftan.
Ben niye 60 yaşında emekli olacağım?
Ayıp ya.
Ya sen ne
Teşekkür ederiz.
60 yaşı 65, 65.
Ya 65 yaşında emekli olacağım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yani.
Abi şu mikrofonu bana bir tutar mısın?
Sağ olun.
Tut abi.
Bir dakika.
Kardeşim bir saniye abi.
Tek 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 konuşalım.
Abi tartışma yapmayın. Yani
Abi bir saniye.
Tek tek konuşalım.
herkes kendi şeyini sunsun, tartışma yok yani
Tek tek konuşalım.
Abi bir saniye.
burada.
Tek tek konuşalım.
Bir saniye abi.
Ben niye
Ben 2008'de emekli oldum.
He maşallah.
Aldığım maaş 690 lira.
O yaklaşık 12 senedir emekli.
Nerede çalıştın?
Nerede çalıştığını bırak kardeşim ya.
Ya ne diyor
30 bak dinle dinle dinle. 35 lira kattığım zaman üstüne 10 tane çeyrek alıyordum. Şimdi ben 3 tane çeyrek alamıyorum. Emekli kardeşim sen ne konuşuyorsun?
Şimdi adam köyde 60 yaşında köyden geliyor buraya.
Bak ya bak ya.
Meslek yok, branş yok. Ondan bir işe giriyor, az maaş alıyor haliyle. Köyde olsa kral gibi doğal şey yiyecek, doğal süt yiyecek, yumurtayı doğal yiyecek.
Hangi köy kardeşim? Hangi köy? Hangi köy? Hangi köy?
Karaydın köy, sen köyünde ne zaman geldin köyden?
Allah Allah. Bak kardeşim, 2 tane çocuk okutuyordum. Ev kirası veriyordum. Malbora içiyordum. Şimdi 2 tane çocuk okutmuyorum. Malbora içmiyorum. Ev kirası veriyorum. Geçinemiyorum. Bana verdiği maaş 1405 lira zam.
Kardeşim ben çalışırken
1405 lira ben bir pantolon alamıyorum. Pantolon neden bahsediyorsun sen ya?
maaş alıyordum, ikram alıyordum, mesai alıyordum, geçin bakkalda yazdırıyorduk. Emin ol ki bakkalda yazdırıyorduk biz.
Neyi bakkala yazıyorsun? Hangi asırda yaşıyorsun? Yaş kaç yaşındasın sen ya?
Ay başı zor. Bak.
Dayı sen hangi devirde yaşadın?
Bunlardan önce 1990 yıllarında filan
La kardeşim şunu bak bir saniye hemşerim.
ya çalışıyordum, maaş ikramiye, maaş alıyorduk, bakkalda yazdırıyorduk.
Bak şundan bak hemşerim şundan bir bak sayın emekli kardeşlerim.
Aldığın gıdayı ay başını zor getirirdik. Şimdi her şeyi peşin alıyor.
Teşekkür ederiz.
Bak sayın emekli kardeşlerim şundan bir vazgeçin. Şundan bir vazgeçin. Burada biz elhamdülillah Müslümanız, Türk'üz. Sıkıntı şu. Peygamber Efendimiz ölmedi, İslamiyet bitmedi.
Kardeş,
Osmanlı yıkıldı, bitmedi.
şimdi
Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu, öldürdü, bitmedi. Tayyip ölürse ülke batar. Böyle bir şey yok.
hemşerim, sen diyorsun ki Müslüman hepimiz ne güzel, hoşuma gidiyor.
He.
Sabah ezanı kaç dokunuyor, saat kaç dokunuyor?
Ya arkadaşım bırak sen namaz kılmayı ya.
Ya kaç dokunuyor ezan?
Bırak ya.
Ezan kaç dokunuyor? Biliyor musun sen onu? Öyle diyorsun. Allah Allah.
Allah Allah. Bu adam domuz etini kasaplık hayvan yaptı. Zinayı suç olmaktan çıkardı.
Hayır.
Elhamdülillah Müslümansın.
Hiç de bile.
Nasıl Müslümansın sen ya?
Hiç de bile. Ondan öbür yapıştırmalar onlar.
Ha, hani yapıştırma?
Teşekkür ederiz.
Hayır.
Sağ olun.